Sayın hocam, pardon çayınızı böldürdüm. Affedersiniz.
Önemli değil.
İsminiz Efe, Profesör Doktor Efe Görüney, değil mi?
Hı.
Merhaba hocam, ben de Fatma May Baran. Şimdi sizinle benim hiç ilgi o alanım olmayan dinozorlarla ilgili bir röportaj yapmak istiyorum. Lütfen siz kendi kendinize sorularda bana yardımcı olun. Ben de bu röportajı gerçekleştireyim. Şimdi efendim, E-Rex diye bir dinozordan bahsediliyor. Bunun ne olduğunu bana anlatabilir misiniz lütfen?
Aslında I-Rex yani I-Rex yani I nokta Rex bir dinozorun kısaltımıdır.
Evet. Hı hı.
Bu dinozorun adı ise Indominus Rex. Indominus Rex aslında bir melez, hibrit.
Hibrit.
Hibritler şuna denir.
An, an-
Bir dinozorun ve bir dinozorun karışımı. Ya iki dinozorun bir karışımıdır.
Hmm.
Yani bu demek oluyor ki kendinden bir dinozor değil, insanlar tarafından yaratılan bir dinozor.
Hı hı.
Yani dinozorların döneminde undiscovered denen, yani hiç fosili bulunmamış bir dinozor. Çünkü insanlar tarafından yaratılmış. Jurassic World filmlerinde oynanılmıştır.
Hmm. İnanmıyorum. Bu arada hibrit tohumlar da oluyor biliyor musun? Domates, biber, hibrit tohumlar. Onları da insanlar geliştiriyor. Yani benim bilgim o kadar.
Evet.
Sizin gibi derin bir bilgilerim yok benim.
Aslında dünyada çok fazla dinozor var.
Hı hı. Evet.
Mesela bunlar aslında çok fazla hibrit diyebiliriz. Pek bilinmesi çok zor. Bunlardan birisi de işte şu an anlattığımız Indominus Rex.
Hı hı. Anlatır mısın Ender?
Indominus Rex'in birinci özelliği aslında insanlar tarafından kamuflaj olabilmesi.
Evet. Hı hı.
Dr. Henry Wu adlı biri ona kalamar DNA'sı vererek kamuflaj olmasını sağlar. Çünkü kalamarlar aslında kamuflaj olabilir. Bir kalamarıyla böyle mürekkebiyle görünmez olmasını sağlar.
Hı hı. Hı hı. Evet.
İşte Indominus Rex de bu özelliği almasını sağlar. Özellikle sanki diyelim buraya basıyor.
Hı hı. Evet.
Buraya.
Hı hı. Pardon.
Buraya basar.
Evet. Pardon, gösterir misin tek? Ha, evet.
İnanılmaz ve özellikle DNA, kalamar DNA'sı ile griye dönüşebilmeye bir özellik sağlar.
Hı. Bukalemun gibi.
Evet. Ama daha vahşi.
Daha tabii ki yani ama hani renk değiştir.
Dişleri aslında Sanki böyle bir şu kadarcık falan. Şu kadardır.
Hı hı. Oo.
Aslında inanılmaz bir şekilde uçak sesi kadar sesi var. Uçak gürültüsü kadar.
Gürültüsü. Oo. Evet.
Evet. Aslında çok akıllı bir dinozordur. Çünkü aslında akıllılığını Velociraptorlardan alır.
Hı hı.
Velociraptor DNA'sı tarafından alır akıllılığını.
Hı hı.
Çünkü Velociraptor denen şey dünyanın en akıllı dinozorlarından biridir.
Evet.
Elleriyle bir şey kullanabilir.
Elini kullanabiliyor.
Evet.
Aman tanrım.
Üç parmağı vardır.
Oo. Beş değil.
Beş değil.
Oh.
Ama Indominus Rex'in dört parmağı var ve insanları tutabilir.
<laughs> Ay Efe. Efe Bey pardon. Çok özür diliyorum. Hocam, değerli hocam. Bu verdiğiniz bilgiler yeterli mi? Daha bir özellikleri var mı?
Çok özelliği var.
O zaman anlatabilir misiniz biraz daha? Videomuz sanki dolmak üzere.
Tamam. Bir de Velociraptor ve Tyrannosaurus Rex'ten karıştırılır.
Hı hı.
Melez olduğu için tabii ki.
Hı hı.
Tyrannosaurus Rex aslında en çok çenesini kullanan dinozordur. Çünkü elleri sadece kaç parmağı var? İki parmağı var.
İki.
Evet. İşte Indominus Rex de onunla beraber olduğu için o da ısırabilir. Ve kısaltımı da Tyrannosaurus Rex, Indominus Rex, ikisinin Rex olduğu için adını oradan almış olur.
Hmm.
Aslında melezlerin şöyle bir adı olur. Zalmox mesela, örneğin bir hibrit. Zalmox ve Pteranodon.
Evet. Oo. Sayın hocam, siz anlattığınızda bu dinozorlar bana çok basitmiş gibi, anlıyormuşum gibi oluyor ama siz konuşmayı bitirdiğiniz anda ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
E,
Gerçekten çok güzel bilgiler veriyorsunuz. Umarım bunu yayınladığımızda izleyen insanlar sizin verdiğiniz bilgilerden faydalanırlar. Çünkü mükemmel bilgilerdi bunlar. Evet, devam edin lütfen.
evet. Tyrannosaurus'tan yapıldığı için Indominus Rex aslında mükemmel bir ısırma kuvveti vardır. Ve dünyanın en güçlü dinozoru da diyebiliriz. Çünkü neredeyse bir T-Rex'i öldürebilir.
Aman Tanrım.
Tyrannosaurus Rex'i öldürebilen bir canavardır o. Ve aslında Velociraptor'dan da yapıldığı için ellerini bu yüzden kullanabilir.
Hı hı.
Velociraptor DNA'sı onun elleri olduğu için kullanabilmesini sağlar. Bir düşünsenize, insanı tutabilir.
Aman Tanrım. Yani aman Tanrım diyorum. Yani